Herkese merhabalar arkadaşlar. Yayınlandığı günden beri gündemden düşmeyen Üç Kız Kardeş dizisi biliyorsunuz yayınlanan 53. bölüm ile sezon finali yaptı. Sezon finalinin son sahnesi resmen bizleri hayrete düşürdü. Türkan bebeğini kaybedecek mi? Somer ise kızı Kiraz'dan ayrı mı kalacak? Diziye veda edecek isimler. Tüm detaylar bu videomuzda arkadaşlar. Videomuz sonuna kadar izleyerek detayları kaçırmayın derim. Sizleri daha fazla merakta bırakmadan dizimizi veda edecek iki isimden bahsetmek istiyorum. Bir iddia var, ona açıklık getirmek istiyorum. Sizleri daha fazla merakta bırakmadan isterseniz bunlara geçelim. Diziye veda edecek isimlerden biri ise Sadık. Ölerek diziye veda edeceği düşünülüyor. Öte yandan İclal Aydın omuriliğinde yaşadığı sıkıntıdan dolayı Üç Kız Kardeş dizisine veda edeceği yönünde iddialar var. Buna açıklık getirelim arkadaşlar. Şu an öyle bir açıklama yapılmadı. Yani İclal Aydın yeni sezonda dizide olacaktır. Türkan bebeğini kaybedecek mi? Hala arkadaşlar, hayır arkadaşlar, Türkan bebeğini kaybetmeyecektir. Somer ise Mine'nin Kiraz'ı deniz yoluyla kaçırdığı haberi üzerine kızının peşine düşüyor ve yeni sezon burada bitiyor. Somer kızına kavuşabilecek mi? Yeni sezona kaldı bunlar ama Somer orada kızını kaybedecektir arkadaşlar. Mine'yi yeni sezonda uzun süre arayacağını düşünüyoruz. Üç Kız Kardeş dizisi sürükleyici hikayesiyle bizleri ekranlara kilitlemeyi başarıyor. Yeni sezonu merakla bekleyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterebiliriz arkadaşlar. Ayrıca bana destek olmak isteyenler kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki Üç Kız Kardeş dizisi analiz videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.